Yakınlaştır istersen abi, yazılar falan görünsün. Kullanım çok basit abla şimdi. Bu potumuz istediğin programı seçebilmen için bunu hem sağa hem sola çevirebiliyorsun.
Hı.
O konuda hiçbir problem yok. İki tarafı da sonsuz şekilde döner. Onun, onun dışında bu tarafa geldiğinde pamuklu kıyafetlerin, sentetik kıyafetlerin, karışık kıyafetlerin, yünlü kıyafetlerin varsa yünlü kıyafetlerin, bir aşağı indiğimizde narin ipek ince kıyafetleriniz varsa, hani zarar görmemesini istediğiniz kıyafetleriniz varsa daha narin yıkama yapan bir programımız var. Onun dışında bu tarafa geldiğimizde Steam programımız var. Steam programı buhar destek modu abla. Dolabında kalmış kırışık ürünlerin varsa bunların kırışıklıklarını buharla beraber açmanı sağlar. Onun dışında günlük bir kıyafet giydin. Ter ve sigara kokusu var, örnek veriyorum. Bu ter ve sigara kokusunu geçirebilmek için içerisine atıyorsunuz. Buharla beraber döndürerek içerisindeki o kokuları almasını sağlıyor. Onun dışında bir aşağı indiğimizde alerji plus modumuz var. Diğer programlara göre durulama süresi ve sıcaklığı daha uzun yüksek olduğu için daha hijyenik bir yıkama yapar. Alerjen durumlarınız varsa daha sağlıklı bir yıkama yapmış olursunuz. Onun dışında süper kısa programımız var. Süper kısa programına günlük iki kat, üç kat iş kıyafetleri olur, ev kıyafetleri olur, okul kıyafetleri olabilir. Az ve hızlı yıkanmasını istediğiniz kıyafetleriniz varsa burada yıkayabiliyorsunuz. Yorgan modumuz var. Yorgan modunda tek kişilik elyaf yorganlarınızı yıkayabiliyorsunuz. Onun dışında nevresim takımlarınızı, yastık yüzleriniz, çarşaflarınız, bu tarz ürünlerinizi burada yıkayabiliyorsunuz. Perde modunda büyük bir tane perde, iki tane de küçük perde. Yani ayrı ayrı. Büyükse bir tane atabiliyorsunuz, küçükse iki tane atabiliyorsunuz tek seferde. Onun dışında
E ben o diğer makineye çok dolduruyordum. Bütün makine perdeleri dolduruyordum.
doldurmaman gerekiyor ama doldurmaman gerekiyor.
E bu on kilo, o yedi kilo.
Doldurmaman gerekiyor işte abla. Onun dışında tambur temizleme özelliğimiz var. Tambur temizleme özelliği de makinenin ayda bir ya da üç ayda bir sıklığını sizin bu aralıklarda belirlediğiniz sürelerde temizlik yaptırmanız gerekiyor. Bunu da fabrikanın direkt cihazlarına özel ürettiği temizleyici ürünler var. Onlarla beraber yapıyorsunuz. Onun dışında e, bu temizliği yapmanız durumlarda kireçten kaynaklı belli noktalarda tıkanmalar oluşacağı için mağdur olma durumunuz var. Bu yukarıdaki su hortumundaki tıkanıkların, tıkanıklıkların ondan sonra hortumun yerinden çıkmasının sebeplerinden birisi de budur aslında abi. Kireç içerisini tıkadığı için su makinenin içerisine gitmez. Şimdi bu üst kısımda su hortumun girdiği yer var ya, orası kireçten kaynaklı tıkanıyor.
Hı hı.
Su vuruyor vuruyor içeri gitmiyor. Bu sefer basınç hortumu yerinden çıkarttırıyor.
Ondan kaynaklı su makinenin içerisine gidiyor ve zarar görüyor. Böyle durumlarla karşılaşmamak için bu temizliği önem vermeniz gerekiyor. Bilginiz olsun.
O tem dediğiniz ne tem bu?
Tambur temizleme var ya abi.
Tem, tamam, tem.
Tambur temizlemeye getiriyorsunuz. Fabrikanın direkt cihazlarına özel ürettiği temizleyiciler var. Onları kullanıyorsunuz. Daha sonrasında makine kendini temizliyor. Onun dışında pamuklu kıyafetlerinizi yıkayacağımızı varsayalım. Burada leke seçim özelliğimiz var. Makyaj, kozmetik lekeleri, kan lekesi, yağ lekesi, çay kahve lekesi şeklinde dört tane. Her bastığınızda bir kademe değiştirir. Bu leke çıkarma yazar ama bu yüzde yüz leke çıkaracağı anlamına gelmez. Sadece leke çıkarma konusunda programda opsiyonel değişiklikler yaparak daha hassas bir yıkama yapar ki leke çıkarmada yardımcı olsun. Onun dışında sıcaklık sıkma devri otomatik olarak gelir. Bunları değiştirmek isterseniz aşağısındaki tuşlardan değiştirebiliyorsunuz. Ön işlemi bir kere bastığınızda bir buçuk saat kadar suda bekletme yapar. İkinciye bastığınızda normal ön yıkamaya geçer. İlave durulama programımız var. üç seviyesi vardır. Her seviye arttırdığınızda durulama süresi artar. Onun dışında kolay ütüleme programımız var. Normalde bin iki yüz devirde gelen programı sekiz yüz devire düşürerek programın sonunda daha az kırışık çıkmasını sağlar. Bu da ütüleme konusunda daha kolaylık yaratır. Onun dışında kalan süre erteleyebiliyorsunuz. beş saat sonra bitsin, altı saat sonra bitsin, yedi saat sonra bitsin gibi. Örnek veriyorum, dışarı çıkacaksınız, beş saat sonra geleceksiniz. Program üç buçuk saat. Evden çıkmadan bu şekilde başlatırsanız bir buçuk saat kadar içinde beklemiş olacak kıyafetler. Eğer kalan süreden beş saat ayarlarsanız bir buçuk saat kadar önceden bekler. Daha sonrasında üç buçuk saat çalışıp beş saatin sonunda bitirir. Onun dışında Speed Perfect var. Speed Perfect özelliğimiz de yarım yük modudur. İçerisine ürünlerinizi attınız ve içerisi tam dolmadı. Yarım doldu. Böyle durumlarda üç buçuk saat yıkayıp zaman kaybetmek yerine az olan kıyafeti Speed Perfect'te basarak daha hızlı bir şekilde yıkamanızı sağlar. Bu gördüğünüz gibi kilogramı ve süreyi yarıya düşürür. Yarım yük modu olarak düşünebilirsiniz bunu. İçerisi tam olduğu zamanlarda kullanmanızı tavsiye etmem. Daha sonrasında başlat tuşundan başlatıp devam edebiliyorsunuz ablam. Çekmecede aynı şekilde diğer makinenizdeki gibi ön işlem gözünüz, yumuşatıcı gözünüz, ana deterjan gözünüz, sıvı deterjan kullanıyorsanız bunu aşağı indirmeniz gerekiyor ki sıvı deterjanınız akıp gitmesin. Bu kadar. Gömleklerin fazla kırışmaması için abi narin ipek programında yıkayabilirsiniz mesela. Hem ince ya gömlekler, hem daha yavaş döneceği için daha az yıpranmış olur. Aynı şekilde daha az kırışmış olur. Böylelikle daha kolay bir yıkama yapmış olursunuz.
Baştan kaçıncı düğme o? Üçüncü mü?
Hı hı.
Anladın mı? Bu çok önemli. Şimdi bin iki yüzde bir de daha çok karışıklık yapar.
Aynen. Daha çok sıkma yapacağı için daha karışık çıkar.
Evet, evet, baştan üçüncü düğme. Öyle de.
Zaten en baştaki videoda da anlattım abla hepsini.